Arkadaşlar, Sniper 3D'nin ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun için herkesten özür dilerim. Az önce bay çift taraflı çalışan bir ajan olduğunu bizimle ilgili çok. Ben anlamadım. Nasıl biriydi? Kırmızı gömlek, anladım. Zoom nerede? Ha, zoom verecek. Headshot vuracağım. Biliyorum bu oyunu. Kafadan isabet. Oyunun adını söyledim mi bilmiyorum ama Sniper 3D. Arkadaşlar oyunun adı. İleri deyip hemen oyununa devam edelim. Fazla bir şu an tamam anladım. Ceket mi? Aynen ceket oluyor. Yine kafadan isabet vurdum. Devam et. Seviye atladım. Ödülü aldım. Enerjimizi de doldurduk. Videoyu 8 dakika yapacağım. Videoyu 8 dakika yapacağım. Kaçan. Kaçan. Bu. Aa! Ha, kafadan isabet galiba. Ama değil diye biliyorum. Kafadan isabet değil, evet değil. Ama poposundan. Popodan isabet oldu. Popodan isabet. Hiç param yok ki. Cephanelikten silah alayım. Anca 27 bine bir silah alırım. Ama ben bu silahla 20 saat devam edeyim. Ama bunları falan yaparım. Oha, bu 1000 liralık silahmış. Şimdi oynaya görevler deyip özel harekat görevini yapmayı çok istiyorum. Birinci. 6. göreve kadar yaparız arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitiririz. Acil arama, keskin nişancı. Gördüm keskin nişancıyı. Kafadan isabet mi? Kafadan isabet yapmayı deneyeceğim. Aa, dolduruyor. Beni görme. Görme beni. Öyle şükür vurdum. Ama çok, çok Bir 6'ya kadar yaparız dediğim gibi.
Efendim?
Dediğim gibi ben bir videoyu durdurayım. Arkadaşlar geri geldim. Ses geldi mi bilmiyorum ama ses geldiyse gerçekten çok pardon. Şu an karanlık bir yerde oynuyorum. Ha. Bu oyunu biliyorum. Öyle biriymiş. Elinde çantalı biri. Gördüm. Kafadan isabet yapacağım. Kafadan isabet, evet. Seviye 3. Elması arada harcayabilirim. Ben bu videoyu bir 6-7 dakikalık yaparım arkadaşlar. Görevler aranan yapacağım yine. Aranan da az para veriyor ama çok da basit oluyor. O yüzden böyle bir adam. Buna headshot vuramam ama gördüm yine de. Direkt bu zaten görülür. Adam uzaklaşıyordu, vurdum. Aranan yine. Aranan fazla para vermiyor ama yine de yapıyorum. Seviyorum aranan suçluları. Bu görevleri yapmayı. Mavi kulaklıklı biri. Aha gördüm. Şurada değil mi? Aynen. Gördüm. Vurdum. Da oradanmış. Tam ben kafasından değil de şurası gösteremem şimdi. Facecam kullanmıyorum. Artık facecam falan kullanmıyorum. Facecam'e bir şey oldu. Bunu yapalım. Yine de göreve başlayalım biz. Bakalım. 3 haydut. Tabi adamları görebilirsen. İkisi, üçü de buradaymış be. Ah!
Daha uzun yapacağım. Daha iyi. Abi ya. Vuramıyorum. Vurdum. Oha. Adamı vurdum. Görüldüm. Vuruldum. Silahı yükselt. Tüfeği yükselt. Bir kere daha basalım. Buna bas. Onayla diyelim. Geri görevler. Birinci. Yatak sesini duyuyor musunuz? Nasıl yapıyorum? Of. Bir mermilik. Bir mermi. Şimdi yükselttik. Fark ettiyseniz şey oldum. Şurada iki tane var. Buna headshot vurmayı deneyeceğim. Ya. He, evet headshot. Ama bu galiba boynundan. Yok. Seviye atladım. Yani seviye 4. Tal. Vazgeç. Evet eminim. İleri deyip oyundan bir çıkalım. Arkadaşlar bu videomun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.